Elektrik mi gitti?
Elektrikler gitti.
Hadi ya.
Açıldı işte.
Tamam. Belini taksana.
Gözüküyor değil mi bu? Belli olsun değil mi?
Belini taksana.
Girerken ayrı çekelim canım. Açılması ayrı, girerken ayrı olsun mu?
Aynı olsun.
Diyecekler hırsız giriyor diyor. Çocukken topum inşaata kaçmıştı. Ne olduysa ondan sonra oldu abi. <laughs>
Not da mı görünmüyor?
Hiçbir şey gözükmedi abi.
Bu gözükmedi mi?
Hiç gözükmedi.
Hayret bir şey ya.
İlla Red Bull'u reklam etti bak.
Vay tam gelmiş.
Gör kendini ne kadar eğildiğin zaman görünüyorsun kameradan. Yani kesinlikle oraya bakmayacaksın. Gözünü şöyle...
Merhaba. Bu ne ya?
<laughs> Hırsız boğuluyor.
Saçım bozuldu mu orada?
Şimdi böyle böyle takmamıştık biz galiba. Böyle mi takmıştık?
Yok. Arkasına çevirmişti. Öyleydi de yazı arkadaydı sadece.
Şimdi ne yapacağım? Geleceğim burada böyle ateş basıyor. Bereyi çıkaracağım. Arkamı döneceğim. Duvarı seyredeceğim. Ben hareketler yapacağım mı böyle?
Hı hı. Gerek yok. Yani hafiften çık kadrajdan çık.
Hatta gar... Ben yüzümü almadım. O kadar mimiği boş yere mi yaptım yani?
Ben yukarısını aldım ya hadi. Hmm, kameranın amına koyayım.
Kafam gözüm kırıldı lan.
<laughs> Yavaş düş değil.
İnandırıcı olsun canım, insan bayılınca öyle mi düşer? Bayıldım küt gider.
Karşı taraftan dürt.
Ya şuradan şöyle tepkide
Ha, karşı taraftan dürt.
Tamam. Değil mi? Kırmızı mı yeşil mi?
Ha, önce çıkar. Kırmızı mı, yeşil mi? Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş yani.
Ha.
İkisini birden değil.
Şu an durduğun yer çok güzel bak.
Peki.
Ama yemeyeceğim değil mi ya? Dişim ağrıdı vallahi.
Yemeyeceğim tamam.
Kırmızı mı? Yeşil mi?
Ne diyecektim ki orada?
<laughs> Güzel. Bir daha uyanacaksın.
Tamam, ne oluyordu da bir şey yap.
<laughs> Kamera arkası yap bunu. Öyle oynuyorum ben. Güzel bir şey.
Şunlar.
Kırmızı mı? Yeşil mi?
Pembe.
Bozmayın. Bir, bir iki saniye durun öyle. Bir daha.
Duracağız mı?
Yap.
Bir daha.
Az da sert dürt ya.
Tamam.
Evet. Bu rüyanın son...
Tamam, sorun değil. Yok, bir dakika.
Ha?
Uçak sesi var.
<laughs> Cüneyt Arkın gibi olacak ha.
Böbrekleri zarar görüyor. Ortalara geldiğinde yapayım onu.
Başla.